Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi T V kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için başarılı oyuncular Demet Özdemir ve İlhan Şen'den yeni fotolar, yeni paylaşımlar sunuyorum. Birbirine yakışan çiftler Cinlerin Düğünü adlı dizinin başrolüne çekiliyor. Setten görüntüler, kamera arkası paylaşımları bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.